Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde evveli sure vecihleri dediğimiz, yani Kur'an-ı Kerim'e başlamadan önce, herhangi bir sureye başlamadan önce istiaze ve besmeleyi kaç farklı şekilde başlayabiliriz? İki sure arasında mesela Felak suresi bitti, Nas suresine geçeceğiz. Veya Fatiha suresi bitti, Bakara suresine geçeceğiz. İki sure arasında nasıl geçiş yapabiliriz? Tevbe suresine nasıl başlayabiliriz? Ve Enfal suresinden Tevbe suresine nasıl geçiş yapabiliriz? Bu konular başlığı altında dört maddede bunları inşallah inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar evveli sure vecihleri, yani sureye başlamadan önceki vecihlerimiz, bu konuya temas edeceğiz. Tabii konuya girmeden önce bilmemiz gereken birkaç kelime var. Bu kelimelerin manalarını bilirsek karıştırmış olmayız. Çünkü buradaki kavramlar birbirine çok benzediği için birbirine karıştırma ihtimalimiz çok yüksek. Onun için kelimelerin manalarını öncelikle öğrenmemiz gerekir. Mesela kati'a diyor. Kati'a kesmek manasında, yani kelime mana itibariyle kesmektir. Burada ise tecvidde ise vakıf yapmak, yani durmak. Yani öncekiyle sonrakinin arasını ayırmak, kesmek manasında kullanacağız. Kat'i böyle kodlayalım kendimizi. Kül dediğimizde de bütün hepsi aklımıza gelecek. Vasıl ise tam kati'nin tersidir. Kati' vakıf yapmaksa vasıl geçiş yapmaktır. Yani durmadan geçiş yapmaktır. Evvel dediğimizde ilki aklımıza gelecek. Sani dediğimizde ikincisi aklımıza gelecek. Bu birkaç kelimeyi kodlarsa kendimize inşallah daha rahat hareket ederiz. Daha rahat öğrenmiş oluruz inşallah. Şimdi arkadaşlar bir sureye başlamadan evvel dört farklı şekilde bu sureye başlayabiliriz. İstiaze ve besmele açısından konuşuyoruz. Birincisi kat'i kül. Yani kat'i ne demekti? Keseceğiz demekti. Arayı ayıracağız demekti. Kül hepsi. Peki ne ile neyin arasını ayıracağız? Biz biliyoruz ki bir sureye başlarken evvela ne ile başlarız? İstiaze dediğimiz Eûzü billahi mineşşeytanirracim diye başlarız. Onun peşine Bismillahirrahmanirrahim deriz ve ondan sonra gelen sure neyse ona göre okumamızı yaparız. Kat'i kül dediğine göre hem istiazenin sonunda hem de besmelenin sonunda durarak sureye bu şekilde başlamak. Nasıl bakıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Durduk bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine durduk. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye devam ederiz arkadaşlar. Ne yapmış oluyoruz? Hem istiazenin sonunda hem de besmelenin sonunda, yani kül dediğimiz hepsinde durarak ne yapıyoruz? Geçiş yapmadan vakıf yaparak suremize başlamış oluyoruz. İkinci maddemiz kat'i evvel vasl-ı sani. Evvel dediğimiz ilki. İlki hangisi? İstiaze. Yani istiazenin sonunda kat'i yapacağız, duracağız. Vasl-ı sani ikincisinde durmayacağız, geçiş yapacağız demektir. Bunun uygulamasını yapalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Durdum. Şimdi geçiş yaparak bağlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bakın ne yaptım? Burada durdum. Kat'i evvel burada durdum. Vaslı sani. Burada artık ne yapıyorum? Geçiş yaparak ilgili sureye bağlantımı kuruyorum. Tabii bu geçişleri de rahim kelimelerinin ve racim kelimelerinin sonundaki harekeye göre yapıyoruz. O da esre harekeyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir üçüncü maddemiz tam bunun tersi. Yani vaslı evvel istiazede geçiş yapacağız. Kat'i sani ikincisi dediğimiz besmelenin sonunda duracağız. Nasıl yapıyoruz? Uygulama yapıyoruz. Bakın burada geçeceğim. Burada duracağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Birincisinde vasıl yapıyoruz. İkincisinde kati yapıyoruz. Bir de arkadaşlar son olarak vaslı kül. Yani hepsinde hiç durmadan, hiç vakıf yapmadan istiazeyi besmeleye, besmeleyi de ilgili sureye bağlamak suretiyle, yani harekesine göre geçiş yaparak bağlamak suretiyle okumaya başlıyoruz. Mesela Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye arkadaşlar başlangıcımızı yapıyoruz. Tabi mülakatlarda size direkt şu sorulabilir. Mesela bir sureye diyelim ki Elhâkumut Tekasür, Tekasür suresini okuyacaksınız. Kat'i evvel vasl-ı sani ile başla denilebilir. Veya kendisi bir istiaze başlar. Mesela der ki şöyle bir şey yapabilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ben burada nasıl başladım? Yani Fatiha suresine hangi vecihle başladım diye bir soru gelebilir. Ne yapıyoruz? Hepsini geçtiğimiz için vasl-ı külle başladık veya başladınız diyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Bu dört madde evveli sure, yani daha sureye başlamadan önce demek ki dört farklı şekilde başlayabiliyoruz. Bir de iki sure arasında mesela İhlas suresini okudunuz. İhlas suresi bitti. Ondan sonra Felak suresine geçeceksiniz. Bakın iki sure arasında nasıl bir geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunu bilelim ki biz istiaze dediğimiz Euzu billahi mineşşeytanirracim lafzını sadece Kur'an'a en başta başlarken söyleriz. Diğerlerinde her surenin başına sadece besmele söyleriz arkadaşlar. İstiazeyi artık ortadan kaldırırız. Bu iki sure arasında da istiaze okunmamak kaydıyla üç farklı vecihimiz var arkadaşlar. Üç farklı vecihte yani bunu yapıyoruz. Birincisi kat'i kül. Yalnız yukarıda evvel dediğimiz istiazeydi, sani dediğimiz besmeleydi. Burada arkadaşlar evvel dediğimiz hangi sureyi okuyorsak o surenin son ayetinin son kelimesi birincisi oluyor evveli. Sani dediğimizde onun peşine gelen besmele oluyor arkadaşlar. Buradaki mevzu da budur. Kat'i kül dediğimizde surenin sonunda da besmelede de vakıf yapmak ve sonra diğer sureye başlamak. Mesela غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Durduk. Bismillahirrahmanirrahim. Durduk. Elif, Lam, Mim diye ne yapıyoruz? Sureye başlıyoruz. Burada da kati yapıyoruz, vakıf yapıyoruz. Burada da vakıf yapıyoruz. Yani hem bir önceki surenin sonunda vakıf yapıyoruz, hem de Besmele'nin sonunda vakıf yapmak suretiyle iki sure arasında kat'i kül bu şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. İkinci vecih kat'i evvel, yani surenin sonunda duracağız. Vaslı sani, yani besmele'yi surenin başına bağlayacağız. Burada okuyoruz. Surenin sonunda vakıf yapıp besmele'yi okunacak diğer sureni bitiştirmektir. Mesela غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Durdum. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim diye ne yapıyorum? Bakın burayı geçişli okuyorum. Vasıl yapıyorum burada. İkincisinde vasıl yapmamızı söylüyor zaten. <clears throat> İkinci vecihimiz de bu arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü vecihimiz de vaslı kül. Yani hem surenin sonunu geçişli okuyacağız, Besmele'ye bağlayacağız. Hem de Besmele'nin sonunu diğer sureye bağlayacağız arkadaşlar. Mesela غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Ne yapıyorum? Bakın burada da geçiş yapıyorum. Burada da geçiş yapıyorum. Sureye, ikinci sureye bu şekilde bir bağlantı sağlıyorum. Şimdi burada eksik olan ne arkadaşlar? Yani evveli süre vecihlerinden eksik olan hangisi? Şunun tam tersi değil mi arkadaşlar? Yani vaslı evvel, kat'i sani. Bunun tam tersini iki sure arasında geçiş yapmak caiz değildir arkadaşlar. Niçin caiz değildir? Şimdi şurayı baz alalım. Şöyle düşünelim. Şimdi yapıyoruz ki vaslı evvel, yani şunu geçişli okuyacağız. Burayı kat'i sani, burayı durarak okuyacağız. Buraya şöyle bir tablo çıkıyor. <clears throat> Sanki arkadaşlar burayı geçişli okuduğumuz için sanki bu Bismillahirrahmanirrahim bu surenin son ayetiymiş gibi bir tablo yansıtırız karşı tarafımıza. Yani biz bilsek bile karşıya yansıyan olur. Çünkü sürekli geçişli okuyorsun, geçişli okuyorsun. Burayı da geçişli okuyorsun. Burada duruyorsun. Bu sefer ne olmuş oldu? Sanki bu besmele bu sureye dahil olmuş mesajı vermemek adına buna caiz görmemişler arkadaşlar. Yani şöyle bir okuyuş yapamayız. غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ Elif, Lam, Mim gibi burayı geçişli, burayı durarak iki sure arasında bu vecihte okumak caiz olmadığını söyleyelim. Hele ki arkadaşlar yine günlük hayatta böyle bazı okuyuculara bu hatalara denk gelebiliyoruz. Sizler de mutlaka denk geliyorsunuz. Şöyle bir okuyuş da yapıyorlar. Mesela وَلَا الضَّالِّينَ آمِينَ بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Bakın şimdi ne yapmış olduk? Bir amin kelimesi buraya eklemiş olduk. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir kelimeyi dahil edemeyiz. Nasıl ki bir kelimeyi çıkartamayacağımıza göre farklı bir kelimeyi de ekleyemeyiz. Farklı bir kelimeyle değiştiremeyiz arkadaşlar. Amin demek yapılan duaya Allah'ım sen bu duamızı kabul buyur manasındadır. Dolayısıyla biz Kur'an'a yeni bir kelime eklemek asla ve asla caiz olmaz. O okuyuşumuzu öyle yapıyorsak, yani Fatiha suresini bitirip Amine Bismillahirrahmanirrahim diyerek başka bir şeye başlıyorsak mutlaka ondan vazgeçeceğiz arkadaşlar diyoruz. Diğer bir maddemiz Tevbe suresinin başından okumaya başlama. <clears throat> Kıymetli hocalarım, malumunuzdur ki Kur'an-ı Kerim 114 sureden oluşuyor. Bu 114 surenin 113'ünün başında Bismillahirrahmanirrahim diye yazar. Sadece Tevbe suresinin başında besmele yoktur. Bununla ilgili çeşitli rivayetler var arkadaşlar. Nedir bu rivayetler? Birincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi gelen ayetleri ilgili surelere koymayı ne yapardı? Söylerdi sahabilerimize. Onlar da ilgili yerlere ilgili şeyleri koyarlardı. Bu surenin başına besmeleyi koydurtmamış. Bu rivayettir bize gelen. Biz Efendimiz böyle yaptı. Biz de amenna öpüp başımıza koyuyoruz. Ona tabi oluyoruz. Tabi bunun yanında bir de niçin böyle yaptığının hikmetleri konusunda tartışma, yani sahabe efendilerimiz bunun hikmetini araştırınca şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Yani birkaç madde var da. Birincisi, şimdi Bismillahirrahmanirrahim'in ne var orada lafız olarak? Rahman ve Rahim, yani Cenab-ı Allah'ın affıyla, merhametiyle, onun cemal sıfatıyla alakalı sıfatları var. Bunun peşinde hemen Tevbe suresinin başındaki ayetlerde müşriklere bir tehdit var. Yani müşriklere bir tehdit var. Yani Rahman ve Rahim sıfatının hemen peşine bu tehdidin çok uygun olmayacağını düşünerek besmele konulmamış deniliyor bir rivayette. Başka bir rivayette de Tevbe suresinin evvelinde olan Enfal suresiyle Tevbe suresinin konu bütünlüğü açısından sanki bir sure olarak düşünülen alimlerimizin olduğu ve bunun sebeple başına besmele konulmadığı söyleniyor arkadaşlar. Bunlar tabi rivayet ama bizi ilgilendiren kısmı biz Tevbe suresine nasıl başlayacağız? Tevbe suresine, yani Kur'an-ı Kerim'i açtınız, Tevbe suresini okuyacaksınız. Direkt olarak Tevbe suresine başlayacaksak iki şekilde başlayabiliriz arkadaşlar. Birincisi kat'i bila besmele. Bakın kat'i biliyorduk. Keseceğiz. Bila besmele. Bila demek yani olumsuzluk manası getirecek besmele. Yani besmelesiz kat'i yaparak, keserek yapacağız bunu da. Tabi en başta başlarken neyle başlıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim demeden direkt olarak ne yapıyoruz? Bakın bila besmele olduğu için direkt olarak Tevbe suresinin başına başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kat'i yaptım. Beraetun minallahi ve rasulihi diye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bir ikincisi de vaslı bila besmele, yani istiazeyi geçişli bir şekilde hemen nereye bağlıyoruz arkadaşlar? Tevbe suresinin başına.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Berâetun minallahi ve rasulih diye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Geçişli okumak. Buradaki vasılla, buradaki kati meseleleri bunlardır arkadaşlar. Besmele okumadan istiaze ile beraber başlangıç yapıyoruz. Genelde böyle hani direkt Tevbe suresine kolay kolay başlamayız yani. Genelde ne yapıyoruz? Hatim okurken Enfal suresinden geliyoruz esasen. Şimdi Enfal suresi bir de son olarak arkadaşlar Enfal suresi ile Tevbe suresine nasıl bir geçiş yapabiliriz? Yapmamız gerekir. Birincisi <clears throat> kat'i bila besmele. Yine besmelesiz bir şekilde kati yaparak, yani nerede kati yapacağız? Enfal suresinin son ayetinin son kelimesinde kati yani vakıf yani durak yapacağız, duracağız. Ondan sonra direkt olarak nereye başlayacağız? Tevbe suresine başlayacağız. Bakın ben size şuradan göstereyim. Bakın bu Tevbe suresinin başlangıcı. Bu da Enfal suresinin son ayeti. Ne yapıyoruz? Geriden geliyoruz. Okuyoruz, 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 okuyoruz. Geldik buraya. İnna Allâhe bikulli şeyin alim. Bakın vakıf yaptım, durdum. Ne yapıyoruz? Hemen Tevbe suresine geçiyoruz. Bakın besmele yazmıyor burada. Ne diyorum? Berâetun minallahi ve rasulih diye ne yapıyorum? Devam ediyorum. Bakın sadece yaptığım şey nedir? Bir önceki surenin sonunda vakıf yapıyorum. Alim duruyorum, nefesimi alıyorum. Tekrar beraetun diye direkt olarak başlıyoruz. Birincisi bu arkadaşlar. Yani Enfal suresi ile Tevbe suresi arasında kat'i bila besmele yapmak, yani sonunda durmak suretiyle Tevbe suresine başlamaktır arkadaşlar. İkincisi sekit bila besmele. Yine besmelesiz bir şekilde besmele okumadan, çünkü ne dedik? Tevbe suresinin başında besmele yok. Onun için de bila besmele, yani besmelesiz bir şekilde sekit, yani sekte yaparak. Sekteyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine Enfal suresinin son ayetinin son kelimesi üzerinde sekte yapacağız. Sekte ne demek arkadaşlar? Şimdi vakıfla sekte birbirine karıştırılıyor. Vakıf bir kelimenin sonunda durduğumuzda yeni bir nefes alacağız ki ona vakıf densin. Sekte ise bir kelimenin sonunda veya bir yerde durduğumuzda yeni bir nefes almadan diğer kelimeye devam etmektir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bizim İmam Asım Hafs rivayetinde 4 yerde bu mevcuttur. Yasin suresinde de biliyorsunuz geçiyor. Oraya girmeyeceğim şimdi sekte kısmına. Burada ise sekteyi şöyle hatalı yapmayalım. İnnallaha bikulli şeyin alimun beraetun diye değil arkadaşlar. Ya nasıl yapacağız hocam? İnnallaha bikulli şeyin alim beraetun minallahi ve rasulih. Bakın ne yapıyorum?
Duruyorum ama yeni bir nefes almadan bir ufak duruyorum. Yani vakıftan daha az bir olacak şekilde duruyorum. Yeni bir nefes almadan hemen ne yapıyorum? Bila besmele. Besmelesiz bir şekilde beraatüme başlıyorum. Bir daha yapıyorum. İnna Allahe bi kulli şeyin alim. Beraatun minallahi ve rasulih diye ne yapıyorum? Devam ediyorum. Üçüncü olarak Enfal'dan tövbeye geçişte üçüncü olarak vasıl bila besmele. Yani besmelesiz bir şekilde ama vakıf yapmadan direkt olarak harekesine göre harekesini okuyup direkt geçiş yapmaktır ki o da İnna Allahe bi kulli şeyin alimun beraatun minallahi ve rasulih. Alimun tenvinden sonra bakın B harfi geliyor. Ne yapıyoruz? Nunu mime çeviriyoruz. İklab uygulayarak burayı da geçiş yapıyoruz. İnna Allahe bi kulli şeyin alimun beraatun minallahi ve rasulih diyerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Geçişimizi yapıyoruz. Genelde yani hatimlerde en çok uygulayacağımız burada kati'i bila besmeledir diyoruz arkadaşlar. Tevbe suresinin ortasından, yani Tevbe suresine başladınız, okuyorsunuz, ortalara geldiniz veya sonuna gittiniz Tevbe suresinin. Tekrar bir Tövbe suresinin evveline dönülürse, yani Tövbe suresini okuyorsunuz, hoşunuza gitti, bir daha başa dönelim dediniz. Veya Tövbe suresini birkaç kere okumanız icap etti, bilemeyeceğim artık. Başa dönsek Tövbe suresinin ortasından veya sonundan veya herhangi bir yerinden tekrar başa dönsek kati' bila besmele, yani şunu uygulayacağız arkadaşlar. Hangi ayette durursak, mesela ilgili ayette durduk. Mesela Vallahu azizun hakim diye bir ayet var Tevbe suresinde. Orada ne yapıyoruz? Duruyoruz. Ondan sonra beraatun, sadece şu vecih uygulayabiliriz. Kat'i bila besmele. Yani okuduğumuz ayet hangi ayetse Tevbe suresinde, mesela yine şuradan göstereyim. <clears throat> Tevbe suresinde şurası arkadaşlar. Yani geldiniz geldiniz şuraya geldiniz. İnnallâhe gafurur rahim. Dediniz ki ben başa döneceğim tekrar buraya. Ne yapıyoruz? İnnallâhe gafurur rahim. Vakfımızı yaptık. Berâetun minallahi ve rasulü. Tekrar ne yapıyoruz? Başa başa dönüyoruz. İstiaze niye çekmiyoruz? Çünkü istiazeyi zaten buraya gelene kadar ilk başladığımızda çektik istiazemizi. Onun için istiazeye gerek yok. Besmele'yi niye çekmiyoruz? Besmele de bu sürenin başında olmadığı için çekmiyoruz. Dolayısıyla nereden geri döneceksek o süreyi duruyoruz. Bakın vasıl yapmıyoruz, sekte yapmıyoruz. Duruyoruz, vakıf yapıyoruz. Yani katiye yapıyoruz. Ondan sonra dönüyoruz en başa arkadaşlar. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk arkadaşlar. Burada da yine amin lafzının uygun olmadığı söyleniyor. Daha önce de söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah hepinizden razı ve memnun olsun inşallah.